Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere bugün hız hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet. İlk önce oyunumuzu bozacağız. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi bir araba alacağız arkadaşlar ama arabanızın çok ağır olmaması lazım. Volkswagen Golf ile yapalım. Bunu hız hilesi. Hız yerine yok ya, Skyline'la yapalım. Yeni gelen var ya, ha şuradaydı. Evet arkadaşlar, ilk önce ne yapıyoruz göstereyim size. Burayı böyle yapıyoruz. Burayı böyle yapıyoruz. Burayı böyle yapıyoruz. <laughs> Burayı böyle yapıp burayı da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bura böyle ya. Biz burayı bu yapıyoruz. Evet, bu ya bu olacak. Şimdi bir de jog'u en öne veriyoruz. Tamamdır. Hız ile biz tamam. Ama ne? Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi motoru fullleyeceğiz. En az 150, en fazla 400 bin yapacağız arkadaşlar. Bunlar böyle olacak. Şimdi highway'e giriyoruz. Highway'e ben bir eskiden hiç bakmıyordum ya, onu fark ettim şimdi. Eskiden derken de highway yenilenmeden önce hiç bakmıyordum. Uf, hadi bir aç. Car parking hızlı açılıyor, onu fark ettim. Çok hızlı açılıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi telefon daha fazla ısınmadan, ben daha önceden oynadım da biraz oyunu, ondan daha fazla ısınmadan hemen ayarımızı yapalım. Yoksa yanacak telefon. Şimdi bunu alıyoruz. Hop 200, hop 300, hop 400, hop 600, hop. Tamam, bunu bırakacağım. Bakalım hızlanacak mı buraya kadar? Şu an hızlanıyoruz. Keşke oyunu ağır çekim alma olsaydı ya. Yes, uçuyoruz. Bu ne? Oyun bozuldu. Hoppala. Bunu buraya alacağım şimdi.
Evet, hızlanıyoruz. Bakalım 100'e çıkacak mı? Yes, Tokyo Drift. Yandan girdik. Evet arkadaşlar, şimdi çok fazla hızlanmadan hem bakıyorum. Evet arkadaşlar, hızlanıyoruz. Bu tabii kilometreyi bozmayla amaçlı bir şey arkadaşlar. Yoksa o kadar hızlanmaz. Şu an 180'e yeni çıktık. Bir şey oluyor ya. Hiç anlamıyorum ha, bir şey oluyor. Ne oluyor ya? Araba dönmüyor ya. Arkadaşlar ben hızlanınca haber veriyorum. Arkadaşlar çok büyük bir hile başardık. Hadi bakayım. 1000 1000. Arkadaşlar eskiden en fazla ben Tofaş'la 1018'i görmüştüm. Şimdi 1030'ları görüyorum. 1140. Bu ne hızdır ya? Bu ne hız? Yani bu benim ibre olarak yaptığım en yüksek hızlardandı. İbre olarak ama arkadaşlar. Gerçekten o kadar hızlı gitmedim. Orada bir yer var böyle. Oraya gidip bakacağım. Bir yer var arkadaşlar. Orada kaç kilometreyle gittiğimizi gösteriyor. Gidip bakacağım ben oraya. Lan. Oyunu bozduk. Araba güzel. Araba güzel araba. Drift atıyoruz. Bas gaza. Nasıl bir hata ya bu? Pışırt. Pışırt pışırt. Pışırt mı? Ya neyse ben delirdim yine. Yine pışırt diyor sanki ama. Yine bana şaka yapıyor biri net. Eminim.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz 800'de gidelim. Yes. Bakın burada bir şey oluyor. Arkadaşlar evet, kaç kilometre oradan geçmişiz, onu bulmaya çalışıyorum. Hop. O mu? Heh. 335'te geçmişiz orada. Şimdi arkadaşlar son bir kez şunu bir 1000 yapıp video kapatacağım. Neyse hep bu videomuzdan da bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bye bye.
Bay bay.
Kan burada mıydı? Sen videonun başında beri. Aa, taksi. Accept.
Evet.
Taksi yok. Neyse. Bye bye. We.